Zeytinyağlarımızı getirdik, buraya koyduk. Komşumuzun pazar arabasının olmadığını görünce çalındığını söyledi. Ben de ondan şüphelendim. Geldim, baktım ki yok. Eşime dedim böyle böyle. O da dedi çalmış dedi. Kaç taneydi burada dedim. 2 damacana dedi. Ondan sonra yan komşumuz Megapark'tan görüntülere baktığımızda kişinin gelip alıp gittiğini gördük. Pazar arabasına koymuş, çekti götürdü.
Burası güvenli değil mi yani kapınız?
Kapımız devamlı kapalı ama işte herhalde zile basmış ki ya evde olan birisi açtı, onu bilemeyiz.
Evet.
Ya da açık kaldı, bir şeyler oldu. Çocuk girip çıktığında açık 38-40 kilo.
40 kilo dolayında.
100 liradan olsa 4 milyar yapar. Herkes zeytinyağını güvenli yerlere koysunlar. Bizim gibi olmasın kimse.